Ya markete gideyim. Of, gece saatte gece. Bu aman açık gidiyorum. Oğlum şu ev benim olsaydı neyse boş ver. Harbiden benim olsun ne yapalım? Mis gibi baksanıza.
Ama bana ne, adam çalışır ya.
Mis gibi havuzu var.
Çalışsın Allah Allah.
Burada bir ağaç devrilmiş. Neden kalkmıyorlar ki? Anlayamıyorum ya. Anlayamıyorum.
Allah Allah.
Anlayamıyorum neden bu ağacı kaldırmamışlar ki? Allah yani bu ağaç boş boş duruyor. Neyse markete gitmem gerekiyor.
Ama şaka bir yana da işte
Uzaklaştım biraz, saçma sapan gibi. Oğlum araba falan filan geçmiş burada. Neyse boş ver.
Zamanlarda
Yine de artık bunu kaldırmazsa yuh.
Yani şu düzelteyim onu. Dışarı çıkmak istemiyorum.
Hı.
Adam diyor mesela o kadar çalıştım diyor.
Koş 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 markete koş.
Sanki
Koş şöyle atla. Onu kim dedi?
ya biliyorum onda sorun yok ama işte
Yine saçma sapan sesler çıkıyor. Ne yapayım? Ege. Ne alayım buradan? Ne lazımdı? He. Şöyle bakayım bak. Güzel şurada bir tepsi var. Şurada alayım ya. Ne alsam? Ne alacaktım ha? Şu bir de bu silahlıdan. Ve şu üçgenden tamam hadi gidiyorum. Of. Neyse bugün her şey bedava. Bugün 23 2024 Eylül'deyiz. Her şey bugün yani bedava. Eskimiz az kişi dışarı çıkıyor bugünlerde. Neyse. Neyse. Yangın söndürücü falan filan var. Televizyonum olsaydı neyse bu evde iyidir ya. Telefon falan filan yok. Yine o sesini çıkarıyorum. Neyse kaydırak var. Biraz da dolaşayım ya. Yok ya. Evde hiçbir şey yok zaten. Baksana şurayı çok güzel. Ne? Ya bu neden düşmüş? Tam biz otobüs bekliyoruz. BMA gitmiş yere düşmüş. Neyse basmadan geçecek. Ben kadınım yarım. Şu şekilde artık tamir etsinler. Böyle duruyor. Buradan kolayca geçer. Zaten buradan kolayca geçiyor. Evet.
Yeriz.
Şurada da piknik var. Çok kötü. Neyse burada oturak. Ya, yapacak bir şey yok.
Ben mesela
Sanırsam. Değil mi yani? Yapacak bir şey yok. Acaba ne yapsak ya?
o yüzden kalk ben sürekli geliyor.
Şöyle yemek mi çıkarsak? Az.
Kalk gidelim gidelim. Aliye demiş ki
Çıkarsak falan bir şey yapak.
beni uyurken birisinden bir şeyler yapmasına ben onlara her zaman
Yapak. Yapsak. Yapsak abi.
Bir Emre'nin konuşma tarzından nefret ediyorum. Sanki büyümüş gibi
Allah. Ananı. O ne lan?
bir ağzı dolu dolu böyle bok gevrek.
O ne? Tövbe bismillah. Ah. Şuraya doğru boğulsun lan. Her gün çıkmasını izlemiştimdir. Çıktı lan. Allah lan buraya kadar güçlü. Ben eve yak. Oha. Yok bina götür eve nasıl da kalkırdı ya. Gidiyor bu. Gitti okyanusa. Gitti lan ana açtı kalktı neyse iyi oldu. Lan ev gitti ev. Çok da bir şey olmadı ya. Gitti hemen. Şansa bak aslında hemen gitti gitti neyse boşver ben eve geçiyorum. Ama çok şey dağılmış videodan baksana. Fantra bir dakikada her şeyi dağıtmış yani. Kasırga doğrusu hortum evet. Hortum bir gitti lan. Ana çok da zarar yapmışlar. Neyse. Neyse eve gidelim artık. Ne yapsak? Ana asit yağıyor şimdi de. Allah korkuyorum. Asit yağmuru. Bir de asit destekti. Bir de üstte asit yağmuru düşüyor. Asit yağmuru yağıyor dedi. Asit. Oo, şiddetli yağıyor hem de. Şu hale bak. Onun kası. Oo, marka gitti. Dur. Tamam gitmedi. Aa tamam da gidiyor sanki. Ay bir dakika her şey zarar gördü bura.
Ya ben çok
Saklan şuraya. Pencereyi saklan. Tamam zaten her yere baksana şuraya. Oha. Asit yağmuru birden her yeri nasıl götürdü? Güçlüymüş hele.
Yani onların şöyle bir şey ekleyeyim.
Oo gitti market falan filan gitti.
Onların bırakılan noktaya eğer gerçekten onlar bu şekilde olsalar, bu şekilde yapıları olsa, yani benim üzerime öyle bir yapıları olsaydı, ben zaten gitmeye ihtiyacım olmazdı.
Tek benim ev hayatta kalması garip değil mi? Hiç benim ev zaman ya artık dur bir saniye, sabah oldu galiba. Fontana çünkü biraz bitti. Neyse şöyle ağzı açık ama bitti. Çok saçmaydı. Asit yağmur yağdı ve her yeri gitti. Başka ne var? Başka ne var? Atom bombası mı? Yok, ağzımı çok açmayayım. Koca şehre vurur. Her bir YouTuber açını çok açınca oluyor zaten. Marketteki bazı ürünler de yanlış. Artık bunlara satılan para kazanırlar. Raflar düşüreyim mi lan? Yok orada bir eşek şakası yapmayayım. De, aa.
Ben haksız
Bak buraya bir şey düşmüş. Burası bir şey düşmüş. Camlar daranmıştı. Şuraya bak lan. Çok fena gitmiş. Ya bu kadar mıydı ya? Doğa gönderdiğin şeyler bu kadar mıydı? İnat da istersen daha da güçlüsünü gönder.
Ya var zaten
Vermem daha bir şans ya.
ben bir şey yapmıyorum genelde, sigara falan da almıyorum.
Güneş yapmış.
Daha da güçlüsünü gönder adamsın.
Annem gelirken arıyor beni, çağırsın bizde işte ekmek alacağım, sigara almıyorum.
Doğa.
Makarna, yoğurt falan aldım dün. Yani ben buraya geldiğimden beri fazla bir şey harcamadım.
Allah umarım göndermeyiz. Olmadı.
O yüzden yani sigara bile almadığımı varsaydığım zaman ne olur? Ha?
Sonra ayağını çağırdı. Gidelim koş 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 koş. O ne lan tosun eli lan? Koş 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 koş.
Yani dün mesela ben önceki ben biraz daha fırına almıştım.
Hayır. Koş. Ha.
Akşam uykudan uyandım, bir şey olmadı.
Ha.
Ekmek falan aldım.
Allah.
Sızım
Git et aynı.
Allah Allah falan. Bir tane berber baktım böyle sandım.
Koş koş koş.
Sanki ağzım vardı.
Ay tuzak kuruldu.
Ters
Allah.
Ama kuzu tuzağı.
Ve sana sarıldım. Ben
Allah.
Lan dedim ben
Şuna çıkmaya başladı. Allah Allah Allah.
işte
Allah.
Aa, şimdi harbiden daha da güçlüsün böyle oldu. Ama yine hayır bu ölmüştü arkadaşlar. Su beni çok fena sürükledi. Ev hala dayandı. Şu şansa bak.
İlk defa duyduğumda
Binalar falan filan çöktü de garip olan şey ev dayanması. Ev ayakta kaldı ama biraz hasar aldı.
Sen sigara mı içtin?
Hasardan daha beter aldı. Baksana hasar değil bildiğin roket göndermişler eve. Ama yine de yaşarır.
Ben ona pasta yaptım dedim, edeceğimiz karşılıyor işte.
Sadece tamını falan filan tamir etmesi lazım o kadar. Duvara zaten şey yapılır. Yine de sağlam kaldı. Bütün felaketlerden hayatta kalırım. Bu kadar. Bebiş zaten felaketlerden hayatta kalmak bebiş ya. Bebiş oyuncağı. Düşünsene üzeri falan diyorum zaten.
Yani şey, dolaylı yoldan söylemiş oldum.
Ha, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ha, ha, ha. Ha, uzak dur. Silahım var. Çekil. UFO geldi. UFO geldi. UFO geldi. UFO geldi. UFO geldi. UFO geldi. Lan, lan UFO beni çekti. Lan git lan. Bu ne lan? Teleport işini bu. Lan bu bir git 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 git. Bay bay dışarı. Ah, ah.
Yok lan. Kimse onu aramıştı. O uyuyordu. Sonra o sırada arkadan abi ki sen de başka ama yorum almadım. Falan dedi. Ben şey yapmak istedim.
Allah. Allah. Ah, ne oldu? Ben neredeyim?
Cebi de annesinin istedikleri gibi yapabilir. Kendisi sınırını bir yapabilir.
Ben neredeyim?
Ve baktığı da bir şey Ve neye baktığım zaman o kadından daha çok korkuyorum.
Allah hortum falan falan.
Yani ben kendimi siktir ettim, tamam mı? Bana bakmış. Yani o
Ah, nerede? Lan insanlar var lan, köprüyü mahvetme.
ya nasıl romantiktir de sen bakma böyle çocuğun gözüne.
Aman boş ver. Ne yapıyorsun ya? Deli. Aa!
Keyfi ha. Aynen. Ben nefret ediyorum şeyden. Bak ben zamanında çok yaptım. Yani inan ki çok fazla yaptım onun için. Hani birbirlerine işte birbirimize girdi.
Ay çok lan yine Allah bu. Aa!
Değil mi?